Evet, oyun parkındayız. <laughs> Kızım bırak çıksın yukarı. Hadi çıkın. Bestenur kalk kalk kalk, Melisa geliyor. Çık Melisa buradan. Buradan mı çıkacaksın? Tamam hadi. Çık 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 çık. Bravo sana Melisa. Oy. <laughs> Melisa. Ben de çıkayım mı Melisa senle? Gel çıkalım. Gel gel gel. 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 Oh, kayacağım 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 kayacağım. <laughs> Kaydım ben, gördün mü? Kaydım. Sen yukarı çık. Yukarı çık. Çıkmayacak mısın? Bestenur neredeymiş? Beste. Bestenur.